Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Köyde Hayat Var kanalına hoş geldiniz. Kemal abimin bir ricası üzerine video çek atayım, paylaşayım dedi. Ben de yarın çekerim dedim. Hava güzel dedim. Koyunları da çıkartırım hem. Öyle. Sınırda büyük otlar var, onları yiyorlar. Birazdan çay kenarına inerim. Hava güzel. Böyle havalarda koyunların içeride durmasını istemiyoruz. Hem yemden kar için, ottan kar için. Hem de şöyle bir sırtları güneş görsün diye. İçeride olan hayvan ayağı topallıyor vesaire. Sağlığında hep sıkıntı oluyor. Doğum yaklaşan hayvanlarımız var. 5-6 tanesi doğurdu. Şimdi 1-1,5 ay sonra doğuracaklar var işte. Yaklaşık 10 tane falan gebe var. Bugün akbaş erkeği çıkarttım. Şurada. Dişiyi çıkartmadım. Böyle sınırdan sınırdan gidiyoruz. Oğlum.
Gel kızım, gel. Ziya gel. Gel, gel. Oğlum. Hani. Ziyan. Kızım gel. Akbaş enseyi kararttı yine. Bir şey gördü ama orada. Bu yonca tarlaları bize ait olduğundan sıkıntı olmuyor. Zaten yoncaya bakmıyorlar. Tarlada da yonca yok neredeyse. Çok az. Öyle arkadaşlar. Birazdan çay indiririm koyunu. Şurası dere. Orada otun bol olduğu yer var. Koyunlar oraya gitti. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım lütfen. Görüşmek üzere.